I give you my heart.
Yan bahçemizin demirleri yapılmaya başladı. Daha doğrusu başlamış. Kaynak işleri yapılıyor. Evet, garajdan geçiyorsunuz, spor odasını atlıyorsunuz. Spor odasından sonra küçük bir aramız var bizim. Orada küçük bir alfreskomuz var.
Küçük bahçe.
Küçük bahçemiz var. Spor yaptıktan sonra çıkıp dinlenebilmek için yaptı o bahçeyi. Aşkım bana. Thank you.
Oraya yeşilliklerimizi, çiçeklerimizi koyacağız. Bitince inşallah o da güzel bir şey olur.
Lazım mı kaynak? Gel ikimizin elini birbirine kaynaklayalım şuradan.
Gerek mi var?
<laughs> Vallahi. Küçükken diyorlardı ya bize kaynak yaparken bakma bakma, gerçekten acıtıyor. Ben biraz önce denedim de.
Sakın deneme. Ben denedim, 2 gün gözlerim sulandı. 2 gün gözümden sular aktı diye.
Gerçekten.
Bunu da boyayayım mı?
Ha, boya elindeymişken beni de boya, onu da boya, her şeyi boya. Evet, bu arada kutu boyandı. Tahtalar boyanacak değil mi? Şu şekilde. Kamerada da göremiyorum biliyor musun? Çok güneş. Yine gri biçimde gidecek. Güzel oluyor. Evet, her yeri boyadık sonuçta. Her yer boyanmış oldu. Evet, her yer boyandı. Her yer, evet, Adidas ayakkabılar. <laughs> Olcan. Zara pantolonlar.
Bir şey olsun, bir şey olsun.
Çok, <laughs> çok güzel olmuş. Ha, model olmuş Adidas'ın.
Çalıştır, desene oğlum, çalıştırma nereden
He.
Boyadım, boyacılık yaptım, çalıştım.
belli olacak?
Nereden belli olacak değil mi oğlum? Hı. Türkiye'deki şey kuaför çırakları gibi. Şeyleri, parmaklarını boya yapıyorlar ya ellerini. Bu arada sinema odasının camına film çekilmişti. Siyah görünsün diye ama güzel olmadı. O da çıkacak ve cam siyaha boyanacak. Tabii onu Oğulcan'a boyatmayacağız. Usta gelip boyayacak onu. <laughs> Evet, garajdan böyle girdiğimiz zaman bu taraftan sinema diyorum ya, spor odamıza giriyoruz. Bakayım. Beton döküldüğü zaman Eyşan buraya ismini yazmıştı.
Biraz ağır oldu. Biraz, değil mi? Birazcık.
Biraz.
Yer hazırlandı.
Tamam.
O tuğla taşıyacak mı bunu? <laughs>
Yapışkan süreriz, uhu süreriz altına.
Tabii tabii, o kadar ağır demire.
You want an extra? Give me a second. Give me a second, my love.
Çok pislendi, çok tozlandı. Güzel olmuş mu imzam?
Güzel oldu.
<laughs> Evet, boya yaparken araya girdim ve buraya bir küçük imza bıraktım. Tabii şimdi gidecek o.
Çok, bu çok kalın oluyor.
Çok büyük oldu. Gidebilir, problem değil. Son hız devam ediyor çalışmalarımız. Son hız çok ağırmış gibi görünüyor. Kaç kilo şimdi? Roughly ortalama 80.
80 kilo falan. Yep.
Evet, ikincisi de koyuldu. Bunlardan 6 tane gelecek. 6 tane olacak. 4 tane kaldı değil mi?
4 tane kaldı. 6 kere 8, 48, 480 kilo. İşte yan taşıyıcılar falan filan 500.
480 kilo. 500 kiloluk bir çiçeklik yapıyorsun yani bana.
Yarım ton.
Ben böyle değişik küçük bir şey istediydim ama.
Done. Nice. Good.
Do you need glue?
Görüşürüz.
<laughs>
She asking if you need.
Just little bit.
Yes.
Orada da var. Ha?
Bitmedi mi daha?
Az kaldı. Az kaldı.
<laughs> Ben gidiyorum geliyorum. Bitmedi mi daha? Olcan bitmedi mi daha?
Yok. 15.
Not yet.
4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane daha burada var. 5 tane daha demir ekleyebiliriz o çizgilere.
Beni görünce aklı karışıyor ya. O yüzden.
Aynen öyle. Bak bunu yapıyoruz şimdi.
<laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Bunu yapıyoruz.
Göster bakalım. Hı? Aşkım ne zaman bitecek?
Allah nasip ederse 2 saate kadar.
Tamam. <laughs>
İnşallah. Bunu yapıyoruz şimdi. Burada 15 tane demir var. 15 demir 690'a çarptığın zaman, 700'e çarptığın zaman 10,5 metre yapıyor. Hadi hesapla hesapla hesapla.
Şimdi biliyorsun ben sözelciyim. <laughs> Matematiğim güçlü değil.
Tamam, 5 tane demir ekleyeceğiz buraya.
Bir matematikçi bir sözelci yan yana gelince ne oluyor? Olcan oluyor. <laughs> Baban sayısal okudu, ben sözel. O kadar. Her yer dağınık, her yer dağınık. <laughs> Düzelecek, düzelecek, az kaldı. Daha bitmedi mi? <laughs> 1, 2, 3, 4, 5.
Daha bitmedi, daha bitmedi mi? Daha da diyemedim ya.
Daha bitmediciyim ben.
Daha bitmedi, bitmedi mi? Başı. <laughs>
<laughs> Gidem gidem daha bitmedi mi? Daha bitmedi mi? Bitmemiş. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi koymuş. Bir tane daha var. Hadi bakalım.
Yok, son. 6 oldu.
Oldu mu?
Son burası.
Aa, yeah. Görmemişim last one. 2, 4, 6. Aferin, aferin. Hadi bitiyor. İşin kolayını bulmuşsun. İşin kolayını bulmuşsun. Sonra da bana barbekü yakıyorum diyorsun, değil mi? Hadi. <laughs> Bak kaçıyor. Bu arada evet, tahtamız da geldi. Bununla da bir çiçeklik yapılacak bana. İnşallah güzel olacak. Hayır, şurada hazır elektrikli barbekü varken benim paşam illa böyle uğraşmayı pek seviyor.
Tadı güzel olmuyor. Tadı bunda daha güzel oluyor aslında. Güzel.
İyi. <laughs> Bu arada da anne yetiş yetiş koş koş dedi. Bak dedi sana dedi kalp buldum dedi. <laughs> Çok güzel oluyor. Harika görünüyor ya. Şömine gibi oldu.
Aynen.
Demir de biraz çalıştı, yoruldu. O yüzden bir barbeküye bak keyif çıkarttık ama yine Olcan yoruluyor barbeküde. <laughs>
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.